Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar artık Eylül ayının ortasına da geldik ve bahçelerimizdeki yaz sebzelerinin de sezon sonuna geldik. Bu sezon sonunda arkadaşlar birkaç tane bitkiyi ben tohumluk olarak ayırırım. Bundan önce verimi azalan, zayıflayan, kurumaya yüz tutanları sökerim. Bahçeyi kış sebzeleri için hazırlamaya başlarım. O sona bıraktığım 1-2 kök bitkiden de gelecek yılın tohumlarını elde etmeye çalışırım. Şimdi bahçeye geçelim. Biber bitkisinde, patlıcan bitkisinde, bamya bitkisinde ve taze fasulye bitkisinde tohum nasıl alınır onları yakından göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taze fasulyenin son bitkisini burada bıraktım. Bu bitkinin bir kısmı bamya bitkisine sarılarak yaşamını sürdürmüştü. Burada da bamyanın son 4 bitkisini görüyorsunuz ve bunlar tohumluk olarak ayrılan bitkiler. Kurumuş bamya meyvelerini görüyorsunuz ve bunların içerisinde olgunlaşmış tohumlar var. Şu şekilde kopararak tohum hasadı yapmış oluyoruz. Diğer kurumuş bamyalar da burada arkadaşlar. Fasulyeler zaten dibe çökmüş durumda. Bunları da tek tek kapsül kapsül ayıracağım ve tohumluk olarak gelecek yıl için saklayacağım. Şimdi patlıcan ve bibere geçelim. Evet arkadaşlar, burada son 1-2 kök patlıcan bitkisi bıraktım ve buradan artık sararmaya başlayan patlıcanlar tohumluk olarak kullanılabilir. Bir tane de burada var. Çok güzel tohumluk. Bunlardan gelecek yılın tohumlarını elde edeceğim inşallah. Süs biberimiz burada arkadaşlar. Tamamen kızarmasına izin verdik ve hatta bazılarının kurumasına izin verdim dalında. Böylece kuruma sorununu halletmiş olduk. Yani kuruma işini de kolaylaştırmış olduk. Gördüğünüz gibi buradan bol sayıda kurumuş kırmızı biber alacağım ve bunların içerisinden de bol sayıda tohum elde etmiş olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelecek yılın tohumluk olan biberleri, yeşil fasulyeleri, bamyaları ve patlıcanları. Şimdi bunları olduğu gibi muhafaza edeceğim. Biraz daha kurumalarını sağlayacağım. Ama patlıcan meyvesinin içindeki tohumları almam gerekecek. Çünkü patlıcan meyvesi tohumluk için olgunlaşsa bile içinde çok fazla su barındırdığı için çürüme yapabiliyor. Bu sebeple keseceğiz ve içinden tohumlarını ayırıp tohumlarını ayrı bir şekilde kurutacağız. Bunlar zaten büyük oranda kuruduğu için bu şekilde saklanmasında bir sakınca yok. Şimdi patlıcan bitkisinin tohumunu yakın plandan alalım ve kuruma işlemine tabi tutalım. Bakın arkadaşlar, şu şekilde biber bitkisini açtığımızda içinde kurumaya yüz tutmuş tohumları görüyoruz. Bu şekilde ikiye ayırıp kurutmak daha doğru ve daha kolay bir yöntemdir. Daha çabuk kurur. Fasulye bitkisinde de gördüğünüz gibi kapsüller kurumaya yüz tutmuş. Bu şekilde açacağız ve teker teker fasulyeleri ortaya çıkaracağız. Bunlar da gelecek yılın tohumları olacak inşallah. Bamya bitkisinde de şu şekilde kapsülü açtığımızda olgunlaşmış ve kurumuş onlarca tohumu göreceğiz. Bakın böcekler de yuva yapmış içine. Gördüğünüz gibi gelecek yılın tohumları şimdiden hazır. Şimdi yakın plandan patlıcan bitkisini keserek içindeki tohumları çıkaralım ve kuruma işlemine tabi tutalım.
Evet arkadaşlar, patlıcan bitkimizin tohumlarını da aldım, yıkadım, temizledim ve kuruması için serin ve gölge bir ortamda bekleteceğim. Bunlar da arkadaşlar toprakla buluşuncaya kadar yine serin ve gölge bir yerde bekleyecekler ve ilkbaharda yine bahçemizi süsleyecekler arkadaşlar. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.